Evet, herkese merhabalar. Bugün PES 2013'teyiz. Kanalımızda görmediğiniz değişik bir içerikle beraberiz. Eğer izlenirse tabii ki de devamını getireceğiz. Siz yeter ki desteğinizi esirgemeyi unutmayın. Peki ne yapacağız PES 2013'te? Ben bir ana lig başlamayı düşünüyorum. Normalde benim bir ana ligim var zaten. Fatih Terim olan. Çok da iyi bir kadrosu var. Adamları gayet iyi. Haciler, Snyder'lar falan. Ama tabii bunda devam etmeyeceğiz. Mecburen yeni bir ana lig açacağız. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi gidiyorum. Süperstar 10 dakika Euro. Bu normal kalabilir. Klasik oyunculara ben açmayı tercih ediyorum. Klasik oyuncular iyidir her zaman için. Şimdi hocam adımız ne olabilir? Biraz yeni bir şey girelim. Okan Buruk olsun. Yeni bir şey girelim. Hep Fatih Terim yapıyoruz. Hep kendi ismimizi koyuyoruz. Böyle olmuyor. Biraz da yenilerden gidelim. Şimdi açık söyleyeyim, çok benzetmekle uğraşamayacağım aslında. Okan Buruk'un tipine de nasıl <laughs> benzetebilirim bilmiyorum. Aslında Okan Hoca'nın saçlar şöyle bir şey değil mi ya? Benim mi yanlışım var? Evet hocam, ne kadar Galatasaraylı olursanız olun da sonuç olarak ben adamın sürekli tipine bakmıyorum. Haliyle unutuyorum. Şu saç tipi aslında şunları biraz yukarı kaldırsak benziyor. Aslında şu da benziyor. Sol tarafı biraz kalkık bir şeyler. Şu olabilir mesela bak. Şu yani en yakın bu gibi duruyor. Ha, gerçi bizim o Okan Hoca'nın alnı biraz açık duruyor ama bir bakalım abi. Bak jilet 14 numara. Aldım gitti hocam. Saç rengi. Okan hocamızın saçları biraz kahverengi aslında ama siyah mı ya? Siyah yapınca da çok şey oldu hocam. Kahverengi kalsın. Yüz bir sakal eklesek nasıl olur acaba? Şöyle bir sakal koyalım. Nasıl bir sakal koyalım? Top sakal falan bir şeyler varsa ayarlayalım abi. Şu güzel gibi ama biraz yanaklara doğru da gelmiş olması lazım. Şu. Heh, tamam. Koyuluk. 4 olsun. 4 olsun. Sakalları biraz hocamın hafif şu tonlarda ama yanlışım yoksa şu tonlarda falan. Şu olsun abi, biraz değişik oldu sanki ama. <laughs> Okan Buruk'la alakası yok sanki. Neyse. Ama adam saçını sakalını biraz kahverengi yapalım o zaman. Biz gene şeyle aynı tutalım abi. Tamam, şu an biraz daha benzedi. Gözleri de hocamızın kahverengi miydi? Kahverengi olması lazım diye biliyorum. Adamın her şeyi kahverengi zaten neredeyse. Şu olabilir. Al sana Okan Buruk abi. Orijinal Okan Buruk. Çok üstünde uğraşmadım. Böyle biraz daha yakından göstereceksek. 2013'te maksimum bu hocam. Normalde tabii dosyalar falan indirilerek de bir şey yapılabiliyor. Ben analik orijinal kadrosundan ziyade kulüp takımını seçmeyi tercih ediyorum her zaman. Çünkü analikte verdiği oyuncular saçma geliyor bana. Hemen Galatasaray'ı seçelim. Tabii bir dakika. Seçmeyelim çünkü niye seçmeyelim? Biz en son abimlerle maç yaptığımızda kadroları karma yapıyoruz. Karma yaptığımız için de şu an her yer dağınık aslında. Bu biraz sıkıntı olabilir çünkü <laughs> Galatasaray'da şu an Suarez'ler, Neymar'lar, Giroud'lar, Arşa, bayağı adam. Peki bir değişiklik yapsak, kim mi alsak, hiç oynamadığımız, böyle bozmadığımız kim kalmış olabilir? Açık söyleyeyim, biz bütün herkesle oynadık Aslında çok da adam almadık. Inter'le mi yapsak? Abi bir şey diyeceğim. Biz sonuç olarak teknik direktör değil miyiz? Biz istediğimiz zaman başka takıma gidemiyor muyuz? Gidebiliyoruz abi. Olmadı öyle yaparız. Juventus'ta seçebilirim ama tabii Pirlo'ları falan gene transfer ettiğimiz için yok. Milan orijinal aslında ya. Yani galiba orijinal abi. Napoli de olabilir. Napoli ama yok, bir kişiyi aldık diye biliyorum. Biz Napoli'yi alalım. Napoli'yi severim ama. Evet, şimdi şunun üstüne kaydediyorum direkt. Evet, kullanmadığım kayıt dosyasının üstüne şu anda kaydettim. Sekreterimiz, evet bu ablamız. Biz de menajer olarak takımın başındayız. Napoli'nin başına geldik hocam. Şimdi Napoli'nin başına Okan Buruk gelirse ne olur? İzleyeceğiz bakalım, göreceğiz. Geçelim abi buraları. Menajerimiz yine bizimle konuşuyor. Geçelim. Ve evet, sahada ilk defa oyuncularımızla konuşuyoruz. Bir moral motivasyon konuşması. Geçelim. Şöyle hocam. Özlemişsinizdir herhalde. Şu ekrana falan. Abi bir şey diyeceğim bu arada. 120 milyonumuz var. Ben 120 milyona çok fazla şey <laughs> yapabilirim şu an. Oyuncuların şeyleriyle hiçbir zaman oynamadık. Dereceleriyle konuşamadım. Bütün her şeyleri orijinal yani. Abi ben kimi almak isterim biliyor musunuz? Ben bir kere madem sevdiğim adamlarla oynamak istiyorum abi. Sneijder'i istiyorum ben. Gelir mi? Of, gelmez mi? Sneijder'i isterim. Hacı'yı da isterim. Bak delilik yapacağız. Sneijder'le Hacı'yı oynatacağız ama oynatamıyoruz. İşte bir. Hacı gelmiyor hocam. Hacı gelmiyor. Peki Drogba'ya bakalım. Drogba geliyor mu? Biraz daha sabırlı olun diyor. O zaman favorileri ekledim. Adrian almaya gerek var mı? Bence yok. Takımda sol bek vardır diye düşünüyorum. Biz önce bir takımımıza bakalım. Cavani var. Pandev var. Pandev boyu uzun muydu? Sanki çok değildi. Yani o 1.84 yine fena değil. Cavani ileride oynayacak. Aslında tek santrafor. Şöyle bir taktik yapacağım. Kesinlikle 3 defans oynamayacağım bu arada. 3 defans olmaz. Cannavaro ve Campagnaro İtalyan adam. Bunlar defansta kalsınlar. Bir sağ bek lazım. Sağ kanat. Tamam. Kanatlı kullanalım. Sonuç olarak benim taktiğim kanat üzerine de olacak biraz. Hamşik sol, Pandev'de, pardon Hamşik sağ, Pandev'de sol OS oynasın. Pandev'le Vijay Mali varmış. Gelişir mi? Abi bu yaştan sonra çok gelişemezsin maalesef. Bakalım kimler var başka? Evet yok. Orta sahaya Sneijder'i getiriyoruz ama sıkıntı da yok. Bence bu Gökhan İnler mi? Acaba <laughs> kafam nerelere? Sanmıyorum. Herhalde odur ama bilmiyorum. Öbek olarak İnler'i koyalım o zaman. Ha, sağ bek tamam. Bir tane sağ bek bulduk hocam. Geç direkt. Bu burada. Sol bek lazım bize. Hocam sol bek. Sol bek arıyorum. Var mıdır sol bek? Behrami varmış. Oynuyor. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdilik taktiğimiz böyle. Kalecimiz de güzel denk gelmiş. Özellikleri nasıl bilmiyorum. 1.90 boyu, 35 yaşında ama bu da gidecek. İleride bir kaleci almamız da gerekecek. Bakalım abi şöyle düşük dereceli, düşük overall'lı adamları bir aşağı atalım. Colombo gelsin dursun abi, oynasın. Zararı yok. Bunu da buraya bir dakika ne yaptık? Olmadı. Bunlar aşağıda kalabilir. 80'lik adamlarımız her zaman en üstlerde dursun. Şöyle duran topları falan ayarlayalım. İnler vursun. Cavani vursun. Tamam. Soldan sağ açması lazım. Hamşik sol değil miydi? Aa yok. Hamşik sağymış. Soldan sağ, sağdan sol açması lazım aslında ama sol ayaklı biri kim var? Şu an kestiremiyorum tam olarak. Yani belki Insigne de değil. Maggio bu da değil. İnler yok.
Tamam, o adam açabilir. Sıkıntı yok. Evet, kadromuz şimdilik böyle. OOS Snyder alıyoruz. Stoper ileride düşünülebilir abi. Bunlar genç mi? Değil. Yaşlılar. Eyvah eyvah. Defans da almamız gerekiyor. Gerçi şu adam, bu da yaşlı. Eyvah. Rolando varmış. 27 yaşında. Gelsin abim hemen. Gelsin, hangisi daha iyi bakalım. Tekniği daha iyiymiş. Fark etmiyor, ikisi de aynı. Aldık hocam. Britos. Genç misin hocam? Gençsin. Gel. Kadromuzda şöyle bir şeyler varmış. Baktık gitti hemen. Takımdan genç takımı bir bakalım. Genç takımda benim sevdiğim adamlar. Ha bak şu Nohay. Bak şu Nohay'ı bir alıyorsunuz arkadaşlar var ya. Bu adam geliştikçe gelişiyor. Bak mükemmel. Çok başka gelişiyor bu adam. Bunu genel derece yapabilir miyiz? Kaleci. Güzel olabilir. Güzel olabilir. Alabiliriz. 19 yaşında 1.98. Bence alalım. Bence alalım hocam. Stoper de varmış. 69. Bir stoper daha eksiğimiz var. Tamam, sen de gelebilirsin. 1.86 boyu. Murillo evet çok güzel gelişiyor ama şimdilik alsak almasak kararsız kaldım. Neyse geçelim. Hocam bir şöyle bir günü ilerletelim. Bu ekranı da Allah. <laughs> Şaka mı bu? İlk maçtan Galatasaray'la eşleştik. Galatasaray şu anda benim bozuşumdan dolayı takımı öyle gözüküyor. Bu arada Snyder'la bir şey anlaştık mı hocam? Yok, anlaşamamışız henüz. Maddi durum, beklenen kazançlar. Biraz eksiye mi düşüyoruz, ben yanlış mı gördüm? Yok, artı 47 milyon. Çok iyi. Ekstra para kazanıyoruz. Oyun planı. Şimdi yeni adamlarımız geldi. Tabii ki de bunlara yer vereceğiz. Nohay özellikle çok fena yer vermeyi düşündüğüm adamlardan. Kalecimiz fena değil. Şu adamı da alalım bakalım. Bunu kimin yerine? Donadel. Donadel abi. Adamın adı var. Kalsın. Grava hiç tanımadığım adam abi. Geç aşağılara. Tamamdır. Bunlar yeni adamlarımız. Rinaldo'dan itibaren hatta şöyle yapalım. Noha'yı da Britos'la mı değiştirelim? Hadi Britos olsun. Nohay gelişince çok fena oynuyor. O yüzden onu kullanmak istiyorum. Kadro şöyle hemen. Artık baktık gitti. Ve hocam şöyle yapalım bence. Bu maç kadromuzu kurduk. Diğer maçta antrenman maçına çıktık şeklinde yapalım. Video çok uzamasın. Eğer PES 13 videolarının devamını istiyorsanız, severseniz ve isterseniz çekeriz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.